Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi tam istediğimiz beş yüz bin snap puan hesabımıza yüklenmiş. Merhaba arkadaşlar, harika bir hileyle tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Snapchat'te nasıl ücretsiz bir şekilde gerçekten puan hilesi yapılır bunu sizlere elimden geldiği en kolay dilden anlatacağım. Ve bu videoyu izleyen herkes artık Snapchat'te istediği kadar puanını arttırabilecek, hem de ücretsiz. Tek yapmanız gereken bunun için videoyu dikkatlice izleyip benimle beraber bütün adımları uygulamak olacak. Gelin şimdi hilemizin nasıl kullanıldığına geçelim. İlk olarak arkadaşlar videomuzun altındaki açıklama kısmındaki linkten linkimize tıklayalım ve sitemize gidelim. Aynı zamanda hilenin adresini de şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu adresi de adres satırınıza yazıp hilemizin bulunduğu siteye gidebilirsiniz. Bizi böyle bir sayfa karşılayacak. Kullanıcı adı ya da mail adresi. Buraya Snapchat'i kullandığınız hesabın mail adresini ya da direkt Snapchat hesabınızın ismini buraya yazın. Hesabımı ben size göstereyim bu arada. dokuz bin Snap puanım var. Ardından buraya hesabın ismini ya da hesabı giriş yaparken kullandığımız mail adresini yazıyoruz. Ve başlat butonuna tıklıyoruz. Kullanıcı aranıyor. Kullanıcı bulundu. Şimdi buradan istediğiniz snap miktarını seçin arkadaşlar. Snap puanı miktarını seçin. Ben hileyi defalarca test ettim sizler için. Çalışıp çalışmadan yüzde yüz bir şekilde emin olabilmek için on defa denemişimdir. Hepsinde yetmiş beş bin yüz bin yaptım. Bu sefer beş yüz bin yapacağım. beş yüz bin seçiyorum. Ardından gönder butonuna basıyorum. Siz de seçin ve gönder butonuna basın. Hileyi arkadaşlar yapabileceğinizden emin olabilirsiniz. Zaten yüzde yüz Türkçe bir arayüzü var. Ben de elimden geldiğince size kolay bir dille anlatıyorum. Tek yapmanız gereken benimle beraber bütün adımları uygulamak. En sonunda istediğiniz snap puanına ulaşabileceksiniz. Hile ilk kez yaparken arkadaşlar telefon doğrulamasıyla kendimizi doğrulatmamız gerekiyor. Bu telefon doğrulaması tamamen ücretsiz. Daha önce illa belki telefon doğrulaması yapmışsınızdır. Telefonun numaranızı girersiniz. Telefonunuza kod gelir. Bu kodu da ekrana girdiğinizde kendinizi doğrulatmış hesabınızı onaylatmış olursunuz. Bunu yapmamızın sebebi arkadaşlar sadece herkes bir hesaba snap puanı gönderebilsin demişler. Bunun için de böyle bir sistem getirmişler. Yani bu snap puanı gönderdiğimiz hesap bizim bu numarayla ilişkilendirilmiş olacak. Bu hesabı puan gönderirken bizden telefon doğrulaması istemeyecek. Fakat farklı bir hesabı gönderirken bizden tekrar telefon doğrulaması isteyeceksiniz. Mantığı burada anladınız arkadaşlar. Ardından doğrula butonuna basıyoruz. Telefon doğrulamasına geçiş yapmak için doğrula butonuna bastım. Sitemiz yükleniyor. Doğrulama sayfamız yükleniyor arkadaşlar. Doğrulama sayfası yüklendi. Buradan arkadaşlar telefon doğrulamasını yapacağız. Hem bu sayfada hem de size gelecek olan S M S'te bir ücretten söz edilir. Hemen gözünüz korkmadan size bunun açıklığını getireyim. Bu ücret arkadaşlar hattı yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınıyor. Yani sizin hattınız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone hatta Bimcell'se herhangi bir işlem ücreti talep edilse dahi hiçbir işlem ücreti alınmıyor arkadaşlar.
Alınsaydı arkadaşlar bu rakamı videoyu çekmeye yükleyemezdim bile. YouTube zaten buna izin vermezdi. Ben böyle bir sorumluluğun altına girmezdim. Belki benim bu videoda ilk defa sesimi duyuyor olabilirsiniz. Belki güvenmeniz için bir nebze şunun sözünü verebilirim. Yemin ederim arkadaşlar, hattınız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone'sa hiçbir işlem ücreti alınmıyor. Böyle gerçekten çalışan bir hile gelmişken burada korkup hileden vazgeçmeyin. Bu hileyi sadece risk alıp cesur olabilenler yapacak. Ben risk aldım, hileyi yaptım. Sizlerle kullanımını öğrenip paylaşıyorum. Siz de risk alın ve hileyi yapın. Telefon doğrulamasını yapabilmek için telefonumun numarasını buraya yazıyorum. Ardından devam et butonuna tıklıyorum. Telefon numaranızı yazın, devam et butonuna tıklayın. Ve gelecek olan kodu bekliyoruz. Satın al butonunu da arkadaşlar aldırış etmeyin. Bizim hattımız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone, Bimcell olduğu müddetçe herhangi bir ücret alınmıyor demiştik. Telefon doğrulamasını ücretsiz tamamladıktan sonra direkt Snap puanlarımız hesabımıza yüklenecek. dört tane kodu bekliyorum. Geldi. Buraya girdim ve alttaki satın al butonuna tıkladım. Ve arkadaşlar site beni böyle bir sayfaya yönlendirdi. Tebrikler, telefon doğrulaması başarıyla ücretsiz tamamlandı. Aynen hesabın ismi yazdığım gibi çıkmış, Melih Ersin. Puan beş yüz bin, tam istediğim gibi. Ücret sıfır, Hat Türk Telekom. Altta da bahsi geçen yüz otuz dokuz T L sadece hat yurt dışına olan kullanıcılardan vergi olarak alınır. Turkcell, Türk Telekom, Vodafone hatlarına hiçbir ücret alınmaz denilmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar telefon doğrulamasını ücretsiz bir şekilde yaptık. Burada bize böyle bir bildirim geldi. Hile ilk defa yaptığınız için arkadaşlar belki bir tereddütünüz olabilir. Fakat dediğim gibi cesur olun, risk alın ve telefon doğrulamasını yapın. Bu doğrulamanın üstesinden gelin ve ardından zaten puanlarınız hesabınıza direkt gelecek. Biz telefon doğrulamasını ücretsiz olarak yaptık ve Snapchat'e geri dönüp bakalım puanlarımız hesabımıza yüklenmiş mi, bunu kontrol edelim. Snapchat'e geri dönüyorum arkadaşlar, emülatöre tıklıyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi tam istediğimiz beş yüz bin Snap puan hesabımıza yüklenmiş. Görüldüğü gibi arkadaşlar başka anlatacak bir şey kalmadı. Bu arada bu hesabı büyük ihtimalle bu videodan sonra silerim. Çünkü tahmin ediyorum gelecek takip istekleri ve mesajları. Herhangi bir sorunuz varsa, herhangi bir mesajınız varsa bu videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olacağım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.